Toca Boca videosuyla beraber sizlerin karşınıza çıktım arkadaşlar. Bugün Toca Boca'ya yeni bir şey geliyormuş. Arkadaşlar yeni bir şey geliyormuş. Yani yeni bir sürüm geliyormuş. Ben tekrar çıkayım. Evet, dediğim gibi yeni bir sürüm geliyormuş. Bugün onlara bakacağız Toca Life Mix'ten arkadaşlar. Benim bir tane daha Toca Boca videom var ama o çok eski bir Toca Boca videosu. Her neyse. Şurada ya böyle kafe gibi bir şey açılacak ya pastane, böyle ne bileyim böyle restoran açılmıştı zaten, onun gibi bir şey falan açılabilir arkadaşlar. Bakar mısınız, böyle kahve var, turta var. Böyle bir turta vardı sanırım arkadaşlar ama yapımını ben bilmiyorum. Bu kruvasan var şöyle arkadaşlar. Ve burada çok tatlı bir valiz var. Valiz sanırım arkadaşlar ama çok tatlı. Şimdi Toca Life Mix'ten inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani şu an çok az bilgi gelmiş galiba. Ay evet. Şu şekilde ay bir tane şuradaki açılmadı arkadaşlar internet dolayından. Bakın burada yiyecekler falan var. Galiba bunlar ev yapma yerindeki şeye gelecek. Ben kesinlikle turtayı tercih ederim. Allah, basamadım. %67'si turta demiş ve %33'ü de sandviç demiş. Sandviç gibi bir şey arkadaşlar. Ay, videosu mu bu? Yoksa eski video mu? Yok, eski video mu? Evet arkadaşlar, bu şekildeymiş burası. Görmüş olduğunuz gibi şimdi böyle bir haber alındı. Yani yeni yer çok merak ediyorum. Ücretsiz olabilirmiş. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi ücretsiz olabilirmiş. Yani şu an ben acayip derecede seviniyorum. Hazır Toca Life'a gelmişken sadece bu yeni yere değil oyunu da size tanıtayım arkadaşlar. Kendi evimde neler var, karakterlerim nasıl, bunları size tanıtacağım ve ileride Toca Boca videoları da çekeceğim artık arkadaşlar. Sadece Brawl Stars, PKX videoları değil tabii ki de Toca Boca videosu da bir ara çekeceğim falan dedim ben. Evet arkadaşlar, bu arada bir tane abla yapmıştım ben ve o abla gelmedi, yani çıkmadı karakterler yerinden. Bu yüzden ben bunu video bittikten sonra arkadaşlar şey yapacağım. Diğer videolarda ablayı da görebilirsiniz. Bu arada videoya bazenleri unutuyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani Çok büyük bir aile olmak istiyorum ben de diğer YouTuber'lar gibi. Bu arada şunu demek istiyorum. Benim evimin aynısını yapabilirsiniz. Yani hiç sorun değil. Şimdi burası dışarı arkadaşlar. Şu şekilde çok güzel bence. Yani ben sevdim. Şöyle zili biraz kapattı çiçek ama yine de basılabiliyor. Şuraya anahtar alacağım arkadaşlar sonradan. Çünkü eve daha yerleşemedim. Umarım o yeni gelecek şey ücretsizdir. Çünkü silmek zorunda kalırsam arkadaşlar çok zor olur. Şöyle satranç var. Şu şekilde. Şu çiçekleri ben atıyorum atıyorum geri evime geliyorlar. Gidin, ben sizi istemiyorum. Evet, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Biraz dağınık zaten, ben sonra bunları düzelteceğim. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi laptop var. Şöyle içinde Simple Dimple var. Çok güzel arkadaşlar. Sesi duyuyor musunuz? Çok güzel. Bu şekilde bir banyo. Burası da gizli oda arkadaşlar. Şöyle gizli şeylerimi saklıyorum, özel olan. Yani burayı da yani zaten oda bulamadım. Piyano odası vardı. Onu da şey yaptım. Şimdi üst kata çıkalım arkadaşlar. Size üst katı gezdirmek istiyorum. Üst katta karakterlerim galiba. Evet, üst katta sanırım. Hadi bakalım. Ya siz yine mi geldiniz çiçekler ya? Neyse, burası bu şekilde. Şurada kurabiyeler falan var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Burada çok tatlı bir lamba var arkadaşlar. Çok tatlı. Ondan sonra burada da yardım telefonlarımız var bir sürü. Burada da kızımızın şeyi, telefonlar falan. Bakın burada baba var. Çok güzel. Bu arada ben dizi yapacağım. Yani çok like gelirse dizi yapabilirim. Burada bizim çok tatlı bir çocuk var. Bu elması da alt kata koyacağım. Anne yok. Ay sen ne, niye buradasın sen? Sen şurada olman gerekmiyor mu? Hı. Bura ablanın odası olacak normalde. Arkadaşlar. Bunu da alt kata gizli odaya koyacağım. Annemiz neredeymiş? Evet, bu da annemiz arkadaşlar. Babayı daha çok baba gibi yapacağım yani. Çok da şey olmadı. Şu çocuğun yine, bu çok güzel. Bu arada bunun yerine çok like gelince ya da abone gelince göstereceğim arkadaşlar bunun yerine. Bu aralar hiç abone olmuyorsunuz ya da hiç like atmıyorsunuz. Ne olur destek verin bana da. Şunu nereye koyacağımı bilmiyorum. Şuraya koyayım da. Bir yerde raf koyarım sonra. İşte çocuğun olabilir. Ya da ablanın. Bu çocuğun olur.
Şöyle bu da çocuğun olur. Şu kıyafetler de ablanın. Şu şekilde göstereyim hemen. Şu şekilde arkadaşlar. Bir tanesi böyle. Bir tanesi de böyle. Bunları dans kulübünde falan bir yerlerde kullanacak. Normalde şunun ablanın olması lazım. Çünkü şu kıyafete uygun bu. Ama çocuğun odasına duruyor yani. En çok oyuncak gibi duruyor. İşte bu şekilde arkadaşlar. Üst katta bu şekildeydi. Ve yeni gelecek olan yeri de inceledik. Görmüş olduğunuz gibi. Bu arada sizlerden çok fazla like bekliyorum arkadaşlar. Ablayı da size göstereceğim. Arkadaşlar. Ve şöyle ki yemek tarifi videoları da gelecek tabii ki de. Şöyle mesela yemek tarifleri. Ne bileyim şununla bunu birleştireceğiz. İkisi de aynı. Ama buna bunu birleştirmeyeceğim. Yemek tarifleri, sandviç nasıl yapılır, hamburger nasıl yapılır falan. Bayağı onları inceleyeceğiz sizlerle. Bu yüzden de sizlerin like'larını bekliyorum arkadaşlar. Ve videomuz buraya kadardı. Daha çok Toca Life videoları gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.